Evet sayın izleyiciler, bugün Alparslan Türkeş, Bafra Alparslan Türkeş Parkı'ndayız. Ve burada gördüğünüz gibi mama kabını da e, karınlarını doyurmaya çalışan güvercinleri görüyoruz. Buraya e, Bafra Belediyesi'nin yerleştirmiş olduğu mama kabı sayesinde su ve suyu, su dahil görüyorsunuz. Hayvanlar bir mücadele veriyorlar bayağı. Şurada biraz daha yakından yaklaşalım. Fazla yaklaşınca kaçıyorlar. Ürkütmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi onlar da bir hayat mücadelesi sergiliyorlar. Var olma savaşında. Ee, insanlar tabii pandemi nedeniyle, bu virüs nedeniyle bayağı sıkıntı yaşıyorlar. Şu anda halen devam ediyor sıkıntı Türkiye ve dünyada. Dünya çapında birçok insan hayatını kaybetti. Bu tabii bu arada iyi beslenmek, dengeli beslenmek de gerekiyor. İnsanlar olsun, hayvanlar olsun. Özellikle bu hayvanlar için daha geçerli. Canlar için de, yani canlı olanlar için de geçerli. Gördüğünüz gibi bir mücadele veriyorlar. Yani şeye sığmıyorlar. Yiyecek kabına sığmıyorlar. O derece birbirleriyle mücadele veriyorlar. Bir parça yem yiye, yiyebilmek için. İnsanlar da böyle işte, yani hayat mücadelesi böyledir. Böyle bir şey olmasa, olsa gerek. Evet. Bunlar da e, alanlarda, düz alanda sıra bekleyen güvercin yem adayları. <laughs> Biz onlara öyle diyoruz artık. Gördüğünüz gibi bayağı bir mücadele veriliyor burada. Alabilen alıyor, alamayan kaçıyor. Tabi burada didişmeler de oluyor, yaşanıyor gördüğünüz gibi. Yani kısacası burada bu mama kabını buraya koyan belediyeye teşekkür etmek gerekiyor. Ee, biz insanlar şöyle böyle e, gıdalarımızı temin etmeye çalışıyoruz ama bunların tabi dili yok. Ağzı, ağzı var, dili yok. Biz açız diyemiyorlar. Kendi çabalarıyla buldukları yemlerle karınlarını doyurmaya bakıyorlar. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Şurada gördüğünüz gibi bakın sulakta bir su, su, su kabına dört kişi, dört kişi diyorum pardon. <laughs> Dört güvercin e, dadanmış. Oradan su içmeye çalışıyorlar. Su da azalmış. E bunu herhalde ilgililer görür. Evet, bizim söyleyeceklerimiz şimdi bu kadar. Bakın birisi de zirveye çıktı. Oradan sıra bekliyor. Birisi gidecek de ben de oradan su içeceğim, yem yiyeceğim diye bekliyor. Biraz daha yakına gelelim. Fazla yaklaşmayalım. Görüyorsunuz çırpınmaları, didişmeleri. Evet, benim söylediklerim bu kadar. Hepinize Bafra'dan saygılar, sevgiler. Oktay Zerrin Bafra.